Sevgili öğrenciler, şimdi yeni sorumuza bakalım. Maliye politikalarının alt başlıkları arasında hangisi sayılamaz? Buradaki şıklara baktığımızda maliye politikasının içeriğinde yer alan alt başlıkları arayacağız. Ancak A şıkkına baktığımızda yanıtların arasında gelirler politikası ifadesini görüyoruz. Bu bir iktisat politikasının ya da ekonomi politikalarının ana başlığı. Dolayısıyla doğru yanıt A şıkkı. Çünkü öteki şıkların hepsi maliye politikasının içeriğinde bulunan alt başlıklar. Dolayısıyla A şıkkımız doğru yanıt.